Yine bir iftar sohbetleri programımızla karşınızdayız sayın izleyicilerimiz. Bugünkü konuğumuz yine Kadir Bey. Konumuz da malum yani çok yaklaştı, bayram.
Merhaba.
Genel olarak bayramlar. Evet, sözü Kadir Bey'e bırakıyorum. Kadir Bey, bayramlar hakkında ne söyleyebilirsiniz bize?
Bayramlar hakkında, bayram denince benim aklıma önce çocukluğum ve çocuklar gelir. Yani benim çocukluğumdan örnek alarak çocuklar gelir. Çünkü bayramlar çocuklarındır daha çok. Bayramlarda en çok çocuklar sevinir. Bayramlıklar alınır, çocuklara harçlık verilir. En azından bir şeker çikolata ikramı yapılır.
Hı hı.
Bu da en çok çocukları sevindirir. Bizim çocukluğumuzda bayramlar tabii daha eğlenceliydi size göre. Siz şimdi birazcık her istediğinize her an ulaşabilme lüksü içinde yaşadığınız için bayramlardaki ulaşabildikleriniz size çok fazla eğlenceli, çok fazla sevindirici gelmiyor olabilir. Ama bizim mesela işte yılda iki tane bayram vardır. Dini bayram olarak kutladığımız Ramazan bayramı ve Kurban bayramı.
Ve kurban.
O bayramlarda mesela bayramlık alırdık.
Hı hı.
Yılda iki kere bayramda bayramlık alınca zaten bizim yılda yeni bir kıyafet, yeni bir giysi alışımız da hemen hemen bu kadardı. Bunun dışında bir de işte okullar açılacağı zaman okula hazırlık için kıyafet alırdık. O zaman da zaten yıllık giysi ihtiyacımız, ayakkabı ihtiyacımız da bu şekilde karşılanmış olurdu.
Hı hı.
Dolayısıyla bayram demek yeni bir çift ayakkabı demekti mesela. Ya da işte yeni bir gömlek demekti, yeni bir pantolon demekti. O Arefe gününde ya da daha önceki günlerden alınırdı ama bayrama kadar asla giyilmezdi. O yapılır, süslenir, püslenir, ütülenir, hazırlanırdı. Daha önce bir denenirdi, sonra çıkarılıp yerine asılırdı bayram sabahı giyilmek üzere. Bayram sabahı o giyilecek, onunla beraber önce mahalledeki komşular dolaşılacak, herkesle bayramlaşılacak. Ondan sonra da daha uzak yerlerdeki işte akrabalara ya da tanıdıklara bayramlaşmaya gidilecekti. Ama mesela yine şimdi hatırladığım bir şey var. Eğer bayramlık ayakkabı almışsam en zor kısmı oydu bayramın birinci gününün. Çünkü yeni ayakkabı genelde insanın ayağını vurur.
Vurur, evet.
Eğer o ayakkabı o gün ayağınızı vuruyorsa bayramınız böyle bir dikenin üstünde dolaşıyor gibi olur.
O kağıt koyunca herhalde olmuyor.
Vallahi ne koyarsanız koyun. İsterseniz ayakkabıyı tersine çevirin ama o vurur, vurursa vurur zaten. Ayakkabı vurdu mu hani o acıdan çıkarıp atasınız gelir ama bayramlıktır. Yani onu severek de giyiyorsunuz. Bayram günü de başka bir şey giyilmez, atamazsınız. Ona katlanırsınız ama o üzerine yürüdükçe o acı artar. O nasırlaşmış yer daha da bir yara haline gelir. Yani kötü bir, talihsiz bir durumdur bu. O yüzden bayramlarda ayakkabı almayı çok tercih etmezdim açıkçası. Çünkü ayakkabının böyle bir riski vardı. Bir de ayakkabı, eğer hele bir bağcıklı ayakkabı almışsanız yandınız.
Yalnız.
Bayram ne demek? Bayramlaşmak demek. Bayramlaşmak için insanların evlerine giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Yani şöyle bir ortalamaya vurursanız bayramın birinci günü en iyi ihtimalle 10 tane eve girip çıkacaksınız. Her girip çıkmada da bu ayakkabı çıkarılacak, giyilecek, çıkarılacak, giyilecek.
Şöyle.
Bir süre sonra o ayakkabı tabii artık bayramlık olmaktan da çıkıyor. Başa bir bela haline de gelebiliyor. Böyle de durumları var.
Yani böyle şey gibi resmi toplantıya gideceksiniz, kravat taktınız. Kravat sizi sıkıyor, çıkaramazsınız. Lazım bir şey.
Evet, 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 öyle bir durum. Yani böyle bir ikilemin arasında kalıyorsunuz. Öyle ilginç bir bayram yaşayabilirsiniz. Bunun dışında nedir? Mesela Ramazan bayramlarından sonra en çok sevdiğim, en çok yine hatırladığım olaylardan birisi Ramazan boyunca oruç tutulduğu için sabah kahvaltısı olayı yoktur mesela. Ama bayramın birinci günü bir sabah kahvaltısı bayramıdır aynı zamanda. Erkekler bayram namazına giderler, gelirler. Dönüşte bayanlar kalkmış olurlar. Sabah kahvaltısı hazırlıkları da başlamış olur. Bayramın birinci günü 30 gün ya da 29 gün üzerine ilk defa bir sabah kahvaltısı yapılır. O sabah kahvaltısı da o kadar güzel olur, o kadar lezzetli olur. Hem bayramdır, hem aile bir aradadır, hem bir ay üzerine yapılan bir sabah kahvaltısı. Zeytini özlemişsinizdir ya. O sabah zeytin yemek kadar güzel bir şey yoktur yani. Düşünün zeytini Ramazan boyunca iftarlarda iftariyelik olarak belki bir tane iki tane yiyoruz ama asıl o kahvaltıda zeytin yeme hevesini insan bayramın birinci günü o kahvaltıda alır. Bu da çok eğlenceli olur. Benim sevdiğim anlardan birisidir bayramda kahvaltı etmek.
Bunun dışında tabii bayramın büyüklerimizi ziyaret etmek, ölmüşlerimiz için mezarlara gidip onları orada bir anmak gibi bir tarafı vardır. Bayram bu anlamda küslerin barışması, insanların birbirini hatırlaması, hastaların ziyaret edilmesi anlamında da güzel geleneklerimizin canlandığı dönemlerdir aynı zamanda. Bayram, başka bir bayram anısı da benim mesela askerdeyken bayram geçirmek.
Hmm.
O da önemli bir durumdur. Asker ocağında bayram sabahı olayı vardır. Böyle de bir türkümüz vardır bizim. O türkü çok da güzel bir türküdür. Eğer bayramda askerdeyseniz o sabah bir asker ocağında öyle bayram için çok farklı etkinlikler yapılmaz. Siz gene günlük rutin programınızdasınızdır. Ama kahvaltısında, öğle yemeğinde her fırsatta hem askerdekiler birbirleriyle bayramlaşır, hem komutanlar askerlerle bayramlaşırlar. Bayram olduğunu hissedersiniz ama ailenizin yanında olmadığınız için, uzakta olduğunuz için o bayramın tadını da alamazsınız. Dolayısıyla hüzünlü bir bayram olur asker ocağında bayram. Tabii şimdi imkanlar daha iyi. Yani telefonlar var, telefonlarla görüşme imkanları daha rahat. İnsanlar görüntülü görüşme yapıp hani bu hasretlerini de giderebiliyorlar ama ne kadar teknoloji ilerlemiş olursa olsun bayram sabahında o ilk kahvaltıda o sofrada olmak ya da olamamak çok önemlidir bayram için.
Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.
Olmak ya da olmamak, işte bütün mesele bu. Bayramlaşmak önemlidir. Ben insanlara bayramlaşmaya çalışmalarını tavsiye ederim. Aynı selamlaşmak emredildiği gibi bayramlaşmak da bence selamlaşmanın özel bir çeşididir. Ayrı bir yöntemidir. Nasıl insanların birbiri arasında selamlaşmayı adet edinmesi ve yayması gerektiği gibi bayramlaşmanın da çok yaygın bir şekilde yapılması ve istisnasız herkesle bayramlaşılması gerektiğini düşünürüm. Bu insanların birbirine yaklaşması için bir vesile olur. İnsanların birbirine aralarındaki anlaşmazlıkları çözebilmesi için bir fırsat vermesi olabilir. O yüzden bayramlarda olabildiğince hani sosyal açıdan açık olmamız, sosyal ilişkiler yönünden olabildiğince bütün kanallarımızı açık tutmamız gerekir diye düşünüyorum. Bir şey daha söylemek istiyorum. Çok uzattık ama Bayram deyince ben Barış Manço'yu da hatırlıyorum.
Evet, şarkısı da var zaten.
Barış Manço'nun da hem çocuklara hem hani bayram üzerine bugün bayram erken kalkın çocuklar diye de bir şarkısı vardır. Barış Manço da bu ülkede hani bayramların bayram gibi yaşanmasını sağlayan önemli figürlerden birisidir bence. Hani her bayramda onu da anmak gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Evet, aslında söyleyecek çok şey var ama fazla da sıkmak istemiyorum.
Evet, çok uzun olmasın.
Herkesin bayramını kutluyorum. Herkesin sevdikleriyle beraber sağlıklı bir şekilde güzel bir bayram geçirmesini diliyorum.
Evet, kutlu olsun.
İnşallah bu böyle evlere kapalı şekilde geçireceğimiz son bayramımız olur.
İnşallah.
Bundan sonraki bayramlarda olabildiğince dışarıda, ziyaretlerde birbirlerimize gidip gelerek, gerçekten bayramın hakkını vererek bayramlar kutlamak istiyorum. Allah o günleri hepimize gösterir inşallah diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, ben de buradan herkesin bayramını kutluyorum. Ve sloganımızı vererek bugün de bu yayında kapatıyoruz. Bayram geldi sevinin, amca hala kayınço, size selam söyledi sevgili Barış Manço.